Minolarım, bugün size de veterinere geldik. Yani şeyin ilaçlarını almak için. Karamelin böyle şeyini almak için falan geldik. Ve orada birini göreceksiniz ama şu an sıra <laughs> bende. Bana verdiler sıralarını. Geçebilir miyim? Tabii ki de. Zaten geçeceksiniz. Aa, doğru. Merhaba. Ay, sıra bende. Tam aşı oldu. Ay ya, of, her şeyi berbat ettiniz. Uf. Manyak lan bu kız. <laughs> Neyse tamam. Evet. Karamel biraz hasta. Aa, inanıyorum bu arada karamel hastalandığını söylemedim. Çünkü üzülecektim yani. Hiç söylemedim. Ama şu an söylüyorum. Karamel hasta. Aa, tamam. Bir bakarız hastalığına. Siz dışarıda bekleyin. Hayır, ben burada bekleyeceğim. Karamelimin yanında. Tamam. Ne yapıyorsunuz ya? Bakmak için ilk önce bana bakmalıyız ne var diye. Ve bazı yerinde kalmamız gerektiği için öyle yapıyoruz. Heh, şimdi aşı olacak. Aşı mı olacak? Ah, ah, ah. Ay tövbe estağfurullah ya Resulallah. Ne yaptınız? Köpeklerin sevmediği bir aşı yaptım. Yani çünkü zorunluydu. He, he, he. Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Ben de bilmiyorum. Minolarımı güldürmeye çalışıyorum ben burada. He. Şöyle silelim. Bitti. Bitti mi? Lan bu ne şey oldu ya? Para ödememize zaten gerek yok. He. He, mükemmel. İlk defa bedavaya bir şey alıyorum. Evet, Türkiye'de böyledir yani. Normaldir. Ve yıkamamız ve pasaportunu çıkarmamız lazım. Aa, evet, pasaportu çıkarılmadı. Evet, pasaportunu çıkarmamız lazım bizim. Hemen şöyle girsin şuraya. Lan köpeğini attığın zaman içeri. Hanımefendi, yapmamız gereken şeyi biz yapıyoruz. Burada karışmayın. Ay ya, ben içeride bekleyeceğim. Ay çocuk. Burada poşet var mı? Ben onu neremde taşıyacağım ya? Tövbe tövbe. Burada poşet yok. Böyle saçma sapan şey kıyafetler var. <laughs> İnsanlar bunu giyiyor ama ben saçma diyorum. Çünkü nedenini hiç bilmiyorum. <laughs> Poşet var mıydı? Poşetimiz yok. Ama şunun içinde verebiliriz belki. İçi dolmuş, veremeyiz. Ya lanet olsun, ben onu neremle taşıyacağım? <sighs> Neyse, pasaportu. Ben neden poşet almadım?
Hanımefendi o sizin sıkıntınız. Zaten sen ne diyecektin? Kameradasın diye söylemedim. Ha tamam. O kredi kartı. Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Ödüyorum işte. Hay Allah'ım ya, bırakmasaydı. <laughs> Aa bu ne? Hanımefendi lütfen karıştırmayın. Aa bunlar bitmiş ya la. He alabilirsiniz bunun içinde ya. He sağ olun. <laughs> Tamam şimdi çıkma vakti. Lan hayvan 2 saattir orada boğuluyor. Siz hala çıkabilirsiniz şu an diyor. İlk o kedi şeyi. He doğru. Ya ben de sizden daha iyi biliyorum yemin ediyorum. Bilemezsiniz. Ben de sizden daha iyi biliyorum. İstemediğiniz için vermedim. Normalde gerekiyor zaten. Gerekiyorsa her şeyi verin. Her şey mi? Yani gerekenleri verin. Pasaport ismi neydi? Karamel. Şöyle yazalım hemen. Karamel. Anladım hocam. Tamam başka. Yavru da onun için biberon. Evde 40 tane biberon vardı. Bununla neyse vermeyelim. <laughs> Alın. Bu mu kadar mıydı? Evet. Gel karamel canım benim. Bir tanem benim. Şunu da şöyle koyacağım yemin ediyorum inanırım. Çünkü çok şey yani elim dolu. Onun için böyle yaptım. Bu videomdan bu kadar inanırım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Allah kapatamıyorum.